Ya şurası da olur. Abi sen şöyle alabilirim.
Yaklaşık 7-8 aydır Covid servisinde hem çalışıyorum hem de bu genel temizliğe yardımcı oluyorum. Servisler olsun, genel temizliğimiz olsun. Sabah geldiğimizden itibaren hijyen olsun, diğer konularda her şeye dikkat ediyoruz. Bizim hastanemizde gelen hastaların memnuniyetini olduğu şekilde daha iyi karşılamak için elimizden gelen en güzel çalışmalarımızı sunuyoruz. Sabahları geldiğimizde işbaşı yaptığımızda kapılar olsun, hasta odaları olsun, lavabolar olsun, diğer yerler olsun, koridor kapıları olsun, hepsinin temizliğini bayan arkadaşlar kapıları falan siliyor. Erkek arkadaşlar odanın genel temizliğini yapıyor. Diğer temizlik saat 9-10'a kadar servislerdeki temizliğimizi bitirdiğimiz zaman hastanenin genel yerine dağılıyoruz bu sefer. Genel temizlik diğer yerlerde yetişemeyen arkadaşlarımız var. Onlara destek oluyoruz. Onların temizliğine yardımcı oluyoruz. Elimizden geldiği kadar bu Covid döneminde canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Vatandaşların devletimizin verdiği kurallara riayet etmelerini istiyorum. Basit bir olay değil. Burada kimse görmüyor bu hastalıktan yatanların ne şekilde yattıklarını, ne acılar çektiklerini. Dışarıdan görenlere basit geliyor. Bence herkes verilen kurallara, devletimiz ne demişse o kurallara uymasını tavsiye ederim. İlk dönemlerde 1-2 ay inan diyorum ki o temizlik personeli olarak psikolojimiz bozulmuştu. O hastaların o şekil gelmeleri, bizim onlara özverili çalışmamız, daha sonra bu işin içinde olduğumuz için alıştık. Demin de söylediğim gibi bu Covid döneminde artık bir vatandaş olarak herkesin birbirine saygılı olması lazım, sosyal mesafeyi koruması lazım, her şeye dikkat etmesi lazım, evinde olsun, sokakta olsun, bindiği araçlarda olsun. Devletimiz ne demiş, ne kural koymuşsa uymamız lazım. Şimdi gelen hastalar yukarıda 40 yaşında hasta da var, 60 yaşında hasta da var, 80 yaşında hasta da var. 40 yaşındaki hasta da aynı acıyı çekiyor. İyileşene kadar. Devletimizden Allah razı olsun gerekli tesisatı, malzemeyi, doktorunu, hemşiresini sağlamış bu ülkede. Gerekli çalışmalar en güzel şekilde yapılıyor.
Sabah geliyoruz, temizliğimiz, silme bayanlarda oluyor, paspas erkeklerde oluyor. Hasta geldiği zaman yatak hazırlık bizde oluyor. Çıktığı zaman çamaşır suyuyla dezenfektanımız, yataklarımızı temizlememiz hepsi bizden geçiyor. Gelen bazı hastalarımızın durumları çok kötü geliyor. Bazıları uyanık olarak geliyor, tedirgin oluyorlar. Böyle hani insanlar bize yaklaşmaz gibisinden bayağı bir tedirgin oluyor. Normal vaka olarak davranıyoruz. Hani böyle morallerini motive etmek için bir şeyler şey yapıyoruz. İyi yani öyle ama bazı hastalarımız mesela entübeli geliyor, makineye bağlı geliyor. O yüzden hani ister istemez insanın psikolojisi bozuluyor, morali bozuluyor. İnsanlarımızı böyle gördüğü zaman. Bu da bizden geçerli. Daha duyarlı, daha dikkatli olmamız için. Birbirimize mesafeli olmamız lazım, temizliğe dikkat etmemiz lazım.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Şöyle diyebilirim, mesela hastalar çıktığı zaman yatakları çamaşır suyuyla dezenfekte ediyoruz. Çarşaflarını değiştiriyoruz, yatakların tümünü odasından dahil hepsini çamaşır suyuyla temizleyip dezenfekte edip çıkıyoruz. Geleni aynı şekil karşılıyoruz, odasına alıyoruz, yatağına yatırıyoruz. İhtiyacı olanın ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Kendisini mesela yatakta kimsesi olmadığı için yardıma ihtiyaç olanlara yardım ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.